Merhaba sevgili teraziler. Hayallerinizin gerçek olabileceği güzel bir gündesiniz. Arkadaşlarınız ve grup çalışmalarından önemli yardımlar alabilir, sürpriz tanışmalar yaşayabilirsiniz. Bu ilişkiler sizi kariyerinizde önemli bir noktaya da taşıyabilir. Dernek, vakıf, kulüp çalışmalarına katılabilir, önemli faydalar sağlayabilirsiniz. Bugün 25 Eylül 2014 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay, ilişkiler, işbirlikleri, diplomasi ile ilgili konulara dikkat çekiyor. Dün doğan yeni ayın ardından yeni girişimlerde bulunabiliriz. Denge ve uyum arayışımız öne çıkarken zaman zaman sürpriz gelişmeler, kontrol dışı durumlarda yaratabilir. Aslan burcunda ilerleyen Jüpiter, Koç burcundaki Uranüs'te üçgen açı yapacak. Değişim gerektiren konularda daha cesur davranmamız gerekebilir. Beklediğimizden daha ilginç sonuçlarla da karşılaşabiliriz. İyimser ve cesur enerjiler değişik deneyimler yaşatabilir.